Birazdan ondan geriye doğru sayıp hep birlikte keplerimizi fırlatacağız. Ama kariyerinizde ne kadar yükselmek istiyorsanız keplerinizi o kadar yükseğe fırlatmanızı istiyoruz.
Ondan geriye doğru sayıp fırlat dediğimizde hepinizin keplerini havaya fırlatmasını rica ediyoruz. Hazır mısınız?
Ben
Hazır mısınız?
Öyleyse ondan geriye hep beraber sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi,
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, fırlat!
dört, iki, Müthişsiniz Kırıkkale Üniversitesi, hepinizin gözü aydın, hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Ve şimdi programımız Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümünün konseriyle devam ediyor.